Herkese merhaba arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün Erangel'da School'a doğru hızlı bir iniş gerçekleştiriyorum. One Man Squad olarak yoluma devam ediyorum. School'a da elbet gelen olacaktır. Şöyle bir göz atayım. Şu an kimseyi göremedim. İyi bir silah diyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Enteresan bir şey ya. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Vuruyoruz da. Vurduklarımız çok bir etki etmiyor. Ana geldiler buraya. Gitmeyin gitmeyin. Orada kal, orada kal. Gitme. Arkadaşın var mı? Sen nereye gidiyorsun lan? Allah. Benim kilimi alacaklar orada. Çalsınlar, sıkıntı yok. Ha, bir adım. Sen ne yapıyorsun lan orada? Kime bakıyorsun? Şerefsiz. Hain. Evet, kilimizin ikisini de çaldırdık. Benim acilen bir dürbün bulmam lazım. Bu iş böyle olmayacak. Evet. Nereye gidiyorsun? Arkadaşın mı geldi? Sen benim kilimi nasıl çalarsın? He? Reza. Yürü git. Lobiye selam söyle. Evet. O ne lan? Evet, onu da aldık. Burada bir adam var. Lan Nitro. Nitoto. Toto Toto. Oğlum. Nasıl bir nick lan o? Toto, Toto diye nick mi olur? Kimse yok mu lan? Bak açıkta koşuyorum. Biri sıksın lan bana. Hadi la. Bot. Bunlar arkadaşlar bot değil. Ne diyorum ben? Bunlar bot değil. Bir daha sıksana.
Neyse, bunlara karşı çok zorlamamak, bir cover almak en güzeli. Bir daha çıkar. O güzel kafanı çıkartır mısın bebeğim? Buna lan kafa değil mi o? Değilmiş. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum? Manyağa bak. Ya Allah, enteresan bir an. Mermim bitti. Vallahi mermim bitti. Ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum. Ulan mermimiz bitse de bizim cesaretimiz bitmez aslanım. Yürü git. Boss'muş. Benim bossluğun kime söker lan? Biraz önce sıkan sen miydin lan bana? Bilemedim. Pochinki'ye doğru gidiyorum. O tarafa düştü drop. Bakarsın bize de bir ekmek çıkar hem. Pochinki'nin içinden geçeyim mi? Hı? Heyecanlandırayım mı? Niye kimse yok? Hadi. Sıkınsana lan bana. Lan oğlum. Neyse, alana doğru gideyim. Hop. Selamun aleyküm. Haydi bakalım. Yani o kadar yolu gel. O kadar git. Şöyle bir pozisyonda kal ya. Ha? Ha, kurtardım. <laughs> Harika. O kadar kolay değil. Aha. Gelsene lan. Buradayım, burada. Bak bak, bir de inip bana sıkacak bak. Sıksana o. Sıksana hadi. He? Sıkamıyor musun? Sana ben bir rush yapayım mı? Rush. Bot seni alacağım. Acı, şu an değil. Şu an değil.
Evet. Evet. Arkadaşın geliyor mu? Nereye gidiyorsun lan? Buradayım lan. Lan bir yerinde dur lan. Allah senin belanı versin. Şerefsiz bot. Adamı kaçırdım senin yüzünden lan. Bak lan bak. Oğlum sen yürek mi yedin? Yürek yemiş. Az ye. Çok yeme. Gaz yapar. Yürek iyi değildir o kadar. Adamı öldürür. Evet. 10 kill. Güzeldi. Şu bot şerefsiz bütün her şeyi karıştıran bu şerefsiz bot. Elim ayağıma dolaştı lan. Lan. Bot. Lan nedir bu botlardan çektiğim ya? Gel gel. Kodu bozuk gel. Nereye gidiyorsun? Sıktın nereye gidiyorsun? Gelsene. Kodu bozuk bot ya. Köprüyü kesinlikle tutanlar var. Bu kadar kalabalık bir haritada ve karşıya verilmiş bir alanda köprü... Aa bak. Dur öyle dur bekle. Mükemmel bir atlayış. Evet bir bot daha öldürdük. Bayağı bir bot öldürdüm ya. Botçu muyum neyim ben? Bot öldürmeyi seviyorum aslında. Neyse burada şöyle bir at. Tamam tamam tamam. Sakin ol. Artistik yapacağım diye kendimi öldüreceğim ya. Merhaba. Hello. Lan oğlum. Ense tıraşı mı yapıyoruz lan burada? Ölsene. Arkamda adam var. Lan oğlum yeter, bot geldi hep ya. Oho, oyun hepten bot ya. O kadar savaş kill al. Botlarla birinci olacağız oğlum biz. Sen gel bakayım. Bu ne lan? Sen ne yapıyorsun lan orada? Geblo'ya bak. Benim acilen bir araç bulmam lazım çünkü bu alan beni öldürür. Güzelim oyun için ettim ya. Bu alan kapandığı an bittim. Oh, bir tane araba buldum. O ne lan? Giden var. Oraya gitme bak. Oraya sıkacağım, gitme. Sana diyorum oraya gitme, oraya sıkacağım diyorum. Oraya sıkacağım diyorum. Evet. Çok güzel. Devam. Evet, gidiyorsun. Gidiyorum bütün aşklar. Gel gel gel. Oğlum. O nasıl bir koşma lan? Bu da bot.
Senden uğraşamayacağım ya. Ne kadar çok bot öldürdüm ya. Böyle oyun mu olur? PUBG Mobile değil, Botg Mobile. Bu kadar kolay olmamalı. Kimse yok mu gerçekten? Evet, bu kadar kolay değilmiş. Önümde. Yattı. Oğlum biz yılanların içinden geldik, yılanların. Gelmiş de oraya yatmış. Yılan. Evet, 19 kill. Ha. Bak bak bak. Adamım sen sıkarsın, bandaj basarlar. Ben sıkarım, toprak atarlar. Ha, bir kişi daha gördüm. Neyse. Seni bırakıyorum aslanım. Ben can basacağım. Ya da direkt sağlık çantası. Mezara mı götüreceğiz? Direkt sağlık çantasını basayım da şöyle rahat rahat. 1, 2. Son adam nerede? Bir kişi daha var. O da orada. Bana bak. Oğlum var ya, çok şanslısın. Oğlum niye vuramıyorum seni? E hadi öl. Evet. Son iki kişi. Bir günde şu alanı bana at. Seni gördüm. Lan ne yapıyorsun kro? Bana sıkmaya benzemez bu iş. Tamam mı adam? Son adam. Evet. Abi ne yapacağım bilemiyorum şu an. O adam nereden geleceğini hiç kestiremiyorum. Böyle bir tık geriye geçeyim. Oh, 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 bu tehlikeli adamdı. Şimdi sen neredesin? Bir göster bakayım bana. Tamam, senin yerini iyi biliyorum aslanım. Alandayız.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Oo, kuş gibi düştün. Ya ayıp yaptın ya. 22 kill. Evet arkadaşlar, 22 kill'le birinciliği kopardık. Çok güzel fightlar döndü. Son adam benden o kadar korktu ki. Dedi ben sana öleceğime kendim ölürüm dedi. Kendisini boşluğa doğru huzur içinde bıraktı. Evet, 22 kill, 2456 hasar. Muazzam bir maçtı benim için. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.